Çocuklar, nihayet problemleri çözelim. Birkaç gündür yükleyemedim. Bu arada e, başta Şevval Genç olmak üzere dersi tam dinleyemeyen, canlı derse katılamayanlar umarım izlerler. Burada aslında santimetre metre arası ya da kilometre metre arası geçişler çok fazla yok. Bunları yapabilirsiniz diye bekliyordum ama umarım çoğu doğru çıkmıştır. Birinci ve ikinci problemleri şimdi yapalım. Üçüncü ve dördüncüyü de bir sonraki videoda atayım. Birinci soruyu çözelim. Bir terzi yedi metrelik kumaşın iki yüz seksen beş santimetresiyle elbise dikmiştir. Yakınlaşıp öyle şey yapalım bakalım. Net olsun. Terzinin geriye kaç santimetre kumaşı kalır? Şimdi iki yüz seksen beş ile işlem yapmamızı istiyor. O yüzden yedi metreyi santimetreye çevirelim. yedi yüz santimetrelik kumaşı var. iki yüz seksen beşini kullandı. Geriye ne kalır? ondan beş çıktı beş. dokuzdan sekiz çıktı bir. altıdan iki çıktı dört. dört yüz on beş santimetresi kalır. Zaten ödevlerinizi göz gezdirdim. Çoğunuz doğruydu. Bu soruda doğru yapmıştınız. iki. Bir boya ustası yirmi dört metrelik duvarın birinci gün altı metre yirmi beş santimetresini, ikinci gün yedi metre yetmiş beş santimetresini boyamıştır. Ustanın boyaması gereken kaç metre duvar kalmıştır? Bu ödevi yapmayanlar e, problemleri okuduktan sonra videoyu durdurup kendiniz yapmaya çalışın. Daha sonra da cevabına bakın. yirmi dört metrelik duvarımız var. İlk gün hepsini santimetreye çevirelim isterseniz. Çünkü burada santimetre olarak verilmiş yerler de var. Duvarımızın uzunluğu iki bin dört yüz santimetre. İlk gün altı yüz yirmi beş santimetresi boyanmış. İkinci günde yedi yüz yetmiş beş santimetresi boyanmış. Toplamda beş beş daha on, onun sıfır elde var bir, yedi üç daha on, onun sıfır elde var bir, yedi yedi daha on dört. Toplamda bin dört yüz santimetresi boyanmış. iki bin dört yüz duvar uzunluğuydu. bin dört yüzü boyadık. bin santimetre kalır. Ama bize kaç metre kalmıştır dediği için santimetreyi tekrar metreye çevirelim. on metre kalır.
Sizden hangi birim istiyorsa ona çevirmeyi unutmayın. Eğer test olsaydı şıklardan birisi de kesin bin olurdu. üç. Bir karışı on altı santimetre olan Serap, masanın boyunu on üç karış olarak ölçmüştür. Masanın boyu kaç santimetredir? Şimdi siz yine çözmediyseniz durdurursunuz, çözmeye çalışırsınız. Biz başlayalım. Bir karışı, işte karışın uzunluğu on altı santimetreymiş. on üç karış, on üç tane on altısı var demektir. altı kere üç, on sekiz elde var bir. altı kere bir, altı, bir daha yedi. bir kere üç, üç, bir kere bir, bir. Toplarsak iki yüz sekiz santimetre. Bu kadar masanın boyu iki yüz sekiz santimetreymiş. dört. Ablamın boyu bir metre elli dört santimetredir. Ben ablamdan otuz yedi santimetre daha kısa olduğuma göre ablam ile benim boylarımızın toplamı. Evet, boylarımızın toplamını önce ablama bakalım. Ablam ne kadarmış? Santimetreye çevirelim. yüz elli dört santimetre. Ben ne kadarım? Ablamdan, yani yüz elli dörtten otuz yedi daha kısayım. Bunu bir bulalım. Sonra da ablam ve beni toplayalım. dörtten yedi çıkmaz. Bir onluk aldık. on dörtten yedi çıktı. yedi kaldı. dörtten üç çıktı. bir kaldı. Bir de aşağıya yüz on yedi santimetre benim boyum. Ablamın boyu yüz elli dört. Benim boyum yüz on yedi. Toplamı da on birin bir elde var bir. beş bir daha altı. bir daha yedi. iki. iki yüz yetmiş bir santimetre ikimizin boyunun toplamı. Bir yol kenarına iki metre ara ile ağaç, yirmi altı ağaç dikildi. Birinci ağaç iki metre ara. İkinci ağaç iki metre ara. Yani burada böyle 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 toplam birinci ağaçtan sonra bir iki metre ara başlıyor. O yüzden yirmi altı ağaç var. Ama bekleyin. Evet, burada resimde de gördüğünüz gibi şuna dikkat edeceksiniz. Birinci ağaçtan sonra iki metre var. İkinci ağaçtan sonra da iki metre var. E peki bunların hepsi böyle sıralandığı zaman sondaki yirmi altıncı ağaçtan sonra bir iki metre daha var mı? Yok. O zaman bu arada toplam yirmi beş tane iki metre var. Burada bunu anlamanız gerekiyor. Umarım anlamışsınızdır. Ee, anlamadıysanız şöyle daha basit bir örnek verelim. Önce şunu çarpalım. Bu ağacın uzunluğu, bu yolun uzunluğu elli metre. Daha küçük sayılarla yapalım. Diyelim ki üç tane ağacımız var. Ve aralarında iki metre var.
Şimdi size soruyorum. Benim bahçemin uzunluğu yani şuradayla şurası arası kaç metredir? Evet, dört metredir. Peki siz bir, iki, üç ağaç var. üç ile ikiyi mi çarptınız dört metreyi bulmak için? Hayır. Bu üç tane ağacın bir tanesi yokmuş gibi davrandınız. Bir eksiltip iki ağaçla aradaki mesafeyi çarptınız. İşte burada da öyle. Buradaki ağaç sayısı kaç olursa olsun bir eksilteceksiniz. Aradaki mesafeyle çarpacaksınız. Eminim bu resimden daha iyi anlamışsınızdır. Bir adımı kırk beş santimetre olan Hanife Hanım işe giderken dört yüz elli adım yürüyor. Evet, bir adımı kırk beş santimetre. dört yüz elli ile kırk beşi çarpalım. Bol sıfırlı olacak. Sonunu sonra da iki sıfırını silersek metreye çeviririz. Çünkü santimetre bu. beş kere sıfır sıfır, beş kere beş yirmi beş, beş kere dört yirmi, yirmi iki, sıfır, yirmi iki, on altı, on sekiz. Toplarsak ben şurayı toplayayım. sıfır, beş, iki, elde var bir, iki. Toplamda yirmi bin iki yüz elli santimetre yol yürümüş. Ama neden sizin için acaba? Neden sizin için iki? Evet, sizin için sonu iki sıfırlı olsa daha iyi olurmuş. yirmi bin iki yüz elli santimetre. Şöyle düşünün. yirmi bin iki yüz olarak düşünün burayı. Burası ne olur? iki yüz iki metre. Bir de nesi var? elli santimetresi var. Evet, cevap iki yüz iki metre elli santimetre. Şimdi diğer etki, diğer sayfayı yapalım. Evet, diğer sayfadayız. Yarım saatte üç kilometre koşan bir koşucu iki saatte kaç kilometre koşar? Yarım saatte üç kilometre koşuyorsa, şunları ayarlayalım. Yarım saatte üç kilometre koşuyorsa iki, bir saatte kaç kilometre koşar? altı kilometre koşar. Evet, ne de-, ne dedik? Yarım saatte üç kilometre koşuyorsa bir saatte altı kilometre koşar. iki saatte de on iki kilometre koşar. Evet, bunda bir çözüm yapmaya gerek yok ama cevap olarak deftere sadece böyle sayı yazmanız hoşuma gitmiyor. Haberiniz olsun.
Bir kurbağa her seferinde elli dört santimetre ileriye zıplamaktadır. Buna göre kurbağa yedi kez zıpladığında kaç santimetre ilerlemiş olur? Resmini çizelim. Şimdi kurbağa burada duruyor. Birinci kez zıpladığı zaman, bakın burada birinci, şuraya bir yazalım. Birinci kez zıpladığı zaman elli dört gitti. İkinci kez zıpladı, bir elli dört daha geldi. Üçüncü zıplamada, üçü yanlış yere yazdım. Bir elli dört daha. Dördüncü zıplamada bir elli dört daha. Beşinci zıplamada elli dört. Altıncı zıplamada elli dört. Şurası altıncı zıplama ve yedinci zıplamada bir elli dört daha geldi. Bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplam yedi kere zıpladı ve aralarda da yedi tane elli dört santimetre olmuş oldu. elli dört ile yediyi çarptığınız zaman yedi kere dört yirmi sekiz. Elde var iki. yedi kere beş otuz beş. iki daha otuz yedi. üç yüz yetmiş sekiz santimetre mi? Santimetre ileriye zıplamış. Semih bir günde dört bin beş yüz metre yürüyor. Bir ayda kaç kilometre yürür? Bir ay önce metre olarak bulalım. Sonra kilometreye çevirirken üç sıfır sileriz. Bir günde dört bin beş yüz yürüyorsa bir ayı normalde otuzla otuz olarak alıyoruz. Şu iki sıfırı sonra ekleriz. üç kere sıfır sıfır, üç kere beş on beş, elde var bir, üç kere dört on iki, bir de elde on üç, iki sıfır ekleyelim. Şimdi bu bulduğumuz sonuç metre. Fakat e, kaç kilometre yürür olarak sorduğu için üç sıfırı silip metreyi kilometreye çıkartıyoruz. Yani yüz otuz beş kilometre yürür. Bir terzi kırk beş metrelik kumaşın önce beşte üçünü, sonra kalan kumaşın altıda ikisini kullandı. Geriye kaç metre kumaşı kaldı? Şimdi kırk beş metrelik kumaşın beşte üçünü bulmak için beşe bölüyoruz. dokuz kere beş kırk beş. Sonucu üç ile çarpıyoruz. yirmi yedi metre. Bunu kullandı. yirmi yedi metreyi kullandı. Kalan kumaşın kalanını bulalım. kırk beşten yirmi yediyi çıkartırsak on beşten yedi çıktı. Kaç kaldı? sekiz.
üçten iki çıktı. bir. on sekiz metre kaldı. Kalan kumaşın altıda ikisini kullandı. Yani on sekizi altıya bölüyoruz. üç. iki ile çarpıyoruz. altı metre kullandı. Bunu da kullandı. Geriye kaç metre kumaşı kaldı? Şimdi kullandıklarını toplayalım. yirmi yedi metreyi kullandı. altı metreyi kullandı. Sayfamızda şöyle bir boşluklar bırakalım. yirmi yediyi kullandı. altıyı kullandı. Toplayalım. altı, yedi daha on üç. otuz üç metresini kullanmış. Peki toplam kumaş neydi? kırk beş. Toplam kumaştan kullandıklarını çıkartırsak ne kadar kaldığını buluruz. beşten üç çıktı iki, dörtten üç çıktı bir. on iki metre kalmış. Bir bisiklet çocuklar bakın burada çok işlem yapmış olabilirsiniz. Silmeyin. Sadece cevabı yazmayın. Ben sizden bu işlemleri görmek istiyorum defterinizde ya da kağıdınızda. Bir bisikletli bir kilometrelik yolun bir kilometre yani bin metre. üç yüz seksen iki metresini gidiyor. Bu bisikletli yolun yarısında mola verecektir. Buna göre bisikletlinin mola vermek için kaç metre daha yol gitmesi gerekir? Bir kere bin metrenin e, yarısında mola verecek diyor ya. bin metrenin yarısı beş yüz. beş yüz metre gidince yol mola verecek. Fakat üç yüz seksen iki metre gitmiş. E, bin met bu bisiklet yolun yarısında mola verecektir. Buna göre bisikletinin mola vermek için. E, o zaman binle hiçbir işimiz yok şu anda. beş yüz metrede mola verecek. üç yüz seksen ikiyi çıkartalım. Şöyle yapalım. dört, dokuz, on. ondan iki çıktı sekiz. dokuzdan sekiz çıktı bir. dörtten üç çıktı bir. yüz on sekiz metre sonra mola verecek. Bu kadar. Uzunluğu iki yüz yirmi beş metre olan beş sıra tel çekilecektir. Buna göre kaç metre tele ihtiyaç vardır? iki yüz yirmi beş çarpı beş metre tele ihtiyaç vardır. bin iki yüz yirmi beş metre.